Hadi babacığım bas gaza. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi bakalım. Gidelim. Oo. Hop hemen yavaş beni. Beni yeneceksin, hadi bakalım gel. Gel burada gel. Gel buradan gidelim gel. Gel buradan gidelim babacığım. Eymen dur, Eymen dur. <laughs> Eymen ne yapıyorsun? Oo, Eymen bayağı öğrenmişsin araba sürmesini ha. Hadi bakalım dolan gel bakayım. Dolan gel babacığım. Dolan gel. Hadi gel. Sür bakayım babacığım. Aferin oğluma. Hadi bakayım. <laughs> Oo. Eymen öğrendi bu işi ya. Eymen şimdi arabayı buraya park edeceksin. Şuraya. Şu araya gireceksin, tamam mı oğlum? Hadi bakayım. Araya girmeye çalış. Dikkatli ol. Dikkatli ol bakayım. Ama öyle dar olmaz ki. Biraz geniş alman lazım babacığım. Öyle araba park edilmez. Biraz geniş alman lazım. Biraz daha geniş, biraz daha geniş. Geniş. Evet, başarabilirsin. Evet, yavaş yavaş başarabilirsin. Başarabilirsin. Hadi başarmışsın oğlum. Hadi bakalım. <laughs> Hadi, hadi başarmışsın. Eymen hazır mısın? Hadi önüne bak, önüne bak, hadi girişin babacığım. Başarabilirsin. Biraz biraz geniş al. Hayır <laughs> babacığım oraya değil Eymen. Babacığım oraya değil. Buraya buraya. Buraya gireceksin, buraya, şuraya. Hadi gir. Hadi babacığım. Aman babacığım giremeyecek misin? İyi bakalım. Tamam hadi girme hadi bak. Bu adam buraya gir, hadi buraya gir. Hadi gir. Gir oğlum. Hadi bakalım. Gir. Hadi gir bakayım. Evet. Eymen buraya da girdi. Eymen ne babacığım? Sen çok güzel park ettin ha. Sen bayağı sürmeyi öğrendin babacığım. Çok güzel sürmeyi öğrendin babacığım. Harikasın. Eymen bir dakika dur. Dur bakayım. Sesler geliyor oradan bir yerden. Sesler geliyor bakalım. Eymen dikkatli ol. Dikkatli ol babacığım. Tamam mı? Gel bakalım, dikkatli ol. Eymen. Süper Mario gelmiş. Süper Mario gelmiş babacığım. Baksana. Sana kutular koyuyor. Sana altın koyuyor Eymen. Baksana. Sana altın koyuyor. Birazdan onlar toplayalım mı seninle? Toplayalım altınları. Bakalım Eymen ne kadar altın toplayabilecek. Eymen hazır mısın toplamaya altınları? Hadi bakalım. Hadi git topla. Arabayla git, arabayla, arabayla, arabayla git, arabayla git. Hadi git oğlum. Topla altınları bak. Altın var önünde. Git git git. Bas gaza. Bas gaza git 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 git. Altın topluyor Eymen. Topluyor Eymen, git altından topla babacığım. Hadi git. Hadi git topla altınları. Hadi bakayım. Oo, Eymen bir sürü altın topladı ya. Evet. Hadi Eymen topla altınları babacığım. Topla topla altınları Eymen, topla altınları.
Topla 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 topla, aferin. Topla topla, aferin oğluma. Topla altınları ya. Hadi Eymen topla, bak kocaman altın var önde. Topla altınları, hoppala. Hadi Eymen topla babacığım altınları. Topla topla Eymen. Topla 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 Eymen. Topluyor altınları hepsini ya. Bayağı altın topladı. Eymen bir sürü altın ne oldu Eymen senin ya? Eymen bakayım. Bir sürü altın ne oldu babacığım? Aferin sana. <laughs> Süper Mario amcaya bir el salla bakayım hadi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.